Ezan okundu mu? Vakti geçirmeyelim çünkü işçi var. Ha, işçi var dedim de aklıma geldi. Bu işçi kardeşlerimin işverenleri var tabii. İşveren olmasa işçi olur mu? Olmaz. İşveren kardeşlerimden Allah aşkına rica ediyorum. İşçilerimize şöyle bir saat kala müsaade edin, gelsinler camiye ya. Hazreti Muhammed Mustafa namına rica ediyorum size. Birkaç tanesi geldi, hocam dedi bizim patronumuz müsaade etmiyor dedi. Yazık ya. Bir saat be koy bırak gelsin camiye. Meyhaneye gitmiyor ya kardeşim. Merak etme, Allah'tan korkan işçi senin için daha büyük garantidir. Merak etme, gönder. Eksik kalmayacak bir şeyin. Özellikle işveren kardeşlerimden istirham ediyorum müftülük adına. Teşkilatımız, arkadaşlarımız ve hepsinin fevkinde önderimiz, rehberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem namına işveren kardeşlerimden işçiler için, kalfalar için bir saat müsaade istiyorum. Çünkü namaza gönderiyorsun ama vaiz de lazım kardeşim, vaaz-ı nasihat da çok lazım. Tamam, namaz kılmaya geliyor. Bir saat evvel müsaade etme, vaaz dinlemeye gelsinler, yalvarıyor çocuklar, işçiler. İMES'te biz buna muvaffak olmuştuk. İMES'te bir saat kala cami doluyordu. Müsaade ediyorlardı, halen devam ediyor. Naim Karaman Hoca Efendi, sevdiğim, saydığım bir hocamızdır, o devam ediyor. Cami tamam, miadını almış, yani yerleşik bir cemaatimiz var orada. Modoko'da aynı durum hasıl oldu. Mobilyacılar sitesindeki camide. İnşallah burada da aynı tabloyu meydana getireceğiz. İşverenlerimiz müsaade edecek inşallah. Çünkü çok büyük vebaldir. Kur'an'da çok şiddetli Allah'ın bir azarı var, azarlaması var. اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يَنْهَا عَبْدًا اِذَا صَلَّى. Namaz kılan bir Allah'ın kulunu namaz kılmaktan men eden, engelleyenden daha kafir kim var? Vallahi ayettir ya. اَرَأَيْتَ الَّذ۪ي يَنْهَا. Neha yenha demek nehyetmek, mani olmak biliyorsunuz. Mani olmayalım, gelsin çocuklar. Kalfalar, işçiler, ustalar gelsin. Allah'ın evinde, Allah'ın dininde bereket var, hayır var, feyiz var, mana var, mukaddesat var kardeşim. Zarar gelmez, suikast olmaz, emniyet imandadır. Emniyet İslam'dadır, huzur İslam'dadır, barış İslam'dadır, adalet vallahi İslam'dadır. Niye? İşte biraz sonra hutbe okuyacak olan Hasan hocam hutbeyi okuyacak. Hutbeden aşağı inerken bir ayet okuyacak. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan. Adaleti Allah emreder demektir. Yani adalet Allah'ın işidir.
Allah'ın dininde adaletsizlik olur mu? Mümkün değil.